O şeffaf yazının nasıl yazılır, yani insanların çalmaması için yapılan o siz kanalınızın ismi altına nasıl koyulur. Bugün size onu göstereceğim. CapCut'ta nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle CapCut uygulamasına gidiyoruz. Yeni proje diyoruz. Ve bir tane fotoğraf seçelim. Ben bunu seçeceğim. Şimdi böyle. Bir dakika. Ben de o bir dakika bir saniye. Şurada olması lazım. Ve evet. Tamam. Şimdi bunu silelim. Şimdi geliyoruz. T metin diyoruz. A artı metin ekle diyoruz. Şimdi buraya şey yazıyorsunuz bakın. Kanalınızın adını yazıyorsunuz. Rabiamsı. Tamam. Sonra alta koyuyorsunuz. Sonra stil diyorsunuz. Sonra bakın altta opaklık var. Opaklığını bu şekilde indiriyorsunuz. 46 ya da 46'dan daha düşük. Ama çok da düşük olmasın. Yoksa hiç gözükmez. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Yani aslında kolay. Şimdi buraya bir şeyler yazalım. Ve bu her zaman bu şekilde şeffaf kalıyor. Şeffaflığını gidermek için stile geliyorsunuz ve bunu opaklığını bu şekilde seçiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.